Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Yeni bir haftaya sizlerle beraber merhaba dedik. Ee, bugün tabii bu haftanın e, hava tahmin raporlarına baktım. Hemen onu <laughs> başlayalım. Hava tahmin raporlarına göre bu hafta çok fazla yağışımız yok. Ee, en azından şu anda e, böyle gösteriyor. Ee, böyle ılık, güzel bir hafta geçireceğiz gibi görünüyor meteorolojik açıdan. Evet, bu güzel haber. Ee, onu söyleyelim. İnşallah. <laughs> Ahmet, Ahmet'e bir şeyler oluyor. Ben konuşmaya başlayınca çocukta bir tuş var, ona basıyorsun, hop Ahmet de tamam kopuyor. Efendim yine hafta sonu mangallar yanmadı. Ee, bunu nereden anladık? Gündem Kıbrıs e, sosyal medya sayfasından. En son ne zaman mangal yaktınız diye bir soru sordu. İşte onun cevabını bugün Gündem Kıbrıs'ın ön sayfası ve manşetinde görebiliriz. Altında böyle çok e, enteresan mesajlar vardı, cevaplar vardı. Tabii onlar da biraz e, komikti. E, yani dolayısıyla o küçük kısa anketimize katılanlara çok teşekkür ediyoruz. E, onlar bugün bizlerin e, yolu oldu, yol göstericisi oldu. E, dolayısıyla <laughs> yanmadığını anladık. Ekonomik kriz hem kasapları hem hayvancıları hem de yurttaşı vurdu. Ama sadece bu değil, bir kriz daha var kapıda. Narenciyeciler başkente geliyor. Şimdiden söyleyelim. E, narenciyeciler Batmak üzereyiz, narenciye e, dalında kaldı diyor. Dolayısıyla bununla ilgili bir eylem söz konusu olacak. Eylemlilik hali var. Bu hafta bunları takip edeceğiz. Yeniden Doğuş Partisi hafta sonu toplanarak e, bir basın toplantısı yapmıştı Cuma günü. Bunu da ekranlarınızdan canlı olarak sizlerle beraber paylaşmıştık. Kurultayları Nisan ayına ertelenmiş bulunuyor. E, tabii ki e, Talip Atalay'la Erhan Arıklı'nın birlikte bir e, basın toplantısına katılması görüntü açısından güzel olsa da e, şunu görüyoruz ki aslında o kadar da samimi e, değillerdi. E, yani kıran kırana bir mücadele geçecek gibi görünüyor bu süreçler içerisinde. Evet, yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağız. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde bir gelişme oldu. Neydi Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde olan gelişme? Hemen onu da söyleyelim. E, C T P seçim startını verdi. Bunu nereden anlıyoruz? Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin köy ve mahalle gezilerine başladığını, ülkeyi en doğudan en batıya kadar gezmeye başladıklarını görüyoruz. E, Tufan Hoca'nın insanlarla daha sık ve daha yakın temaslarını dikkatimizden kaçmadı. E, özellikle C T P'nin grubuna baktığım zaman e, haber akışında e, daha hızlı ve daha interaktif olduklarını e, görebiliyorum. Dolayısıyla Cumhuriyetçi Türk Partisi yani ana muhalefet seçim startını vermiş gibi görünüyor. Şimdiden bunu da söyleyelim. Ee, yine ana muhalefeti de çok yakından takip ediyoruz. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi de var. Bunu da atlamadan pek tabii ki. Besime Yağız Emre Kınacı günaydın, iyi yayınlar dilerim demiş. Günaydın sevgili Besime, selamlarımı gönderiyorum. Güzel, bol kazançlı olsun bir haftamız olsun diyelim. Saçma bir cümle kurdum. Bol kazançlı olsun, bir haftamız olsun. Neyse artık ne, ne demek istediğimi anladınız zaten. Halil Koral abim günaydın, iyi yayınlar demiş. Günaydın Halil abicim, selamlarımı gönderiyorum sana da. Hemen yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber bakalım. Ve Gündem Kıbrıs et fiyatları can yakıyor dedi ön sayfasında manşet haberinde. Hayvancılar ve kasaplar üretim maliyetlerinin artmasından dolayı batma aşamasında olduklarını söylerken vatandaşın mutfağına aylardır et girmiyor, mangalı artık ısınmak için yakıyorlar. En azından Gündem Kıbrıs'ın yaptığı mini anket sonuçları bu şekilde çıktı. Mangalı sadece ısınmak için yakıyoruz dediler. Yurttaş ön sayfada yer alıyor. Hayvancı da, kasap da, vatandaş da şikayetçi ve narenciye üreticileri eyleme gidiyor. Batma aşamasındayız dediler.
Kıbrıs Türk Narenciye İhracatçılar Birliği, narenciye sektöründe iş yapan her kesimin iflasın eşiğinde olduğu gerekçesiyle yirmi Şubat Salı günü saat onda Güzelyurt Terminal Çemberi'nde eylem yapacağını duyurdu. Umarım Güzelyurt'u duyar e, hükümet diyelim. Ön sayfada yer alıyor bu haber ve ayrıntılarda. Diğer yandan Avrupa Gazetesi çirkef yatağında gülistanlık olmaz diye bir başlık kullandı. Türkiye Cumhuriyeti ve yerli işbirlikçileri demiş. Yönetiminde her şey çürüdü ve kokuştu. Yaşlı bakım evi skandalından sonra yönetim katında hiçbir ciddi denetimin olmadığı bir kez daha ortaya çıkıyor. Eczacı ve doktor operasyonlarında olduğu gibi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yaşlı bakım evlerinde de denetimi yok. Bu meselede de balık baştan koktu diye bir e, başlıkla, daha doğrusu detayla öne çıkmış. Kapsamlı bir yasal düzenleme eksikliği var evet, ama görevde olanların bunun arkasına saklanmaları doğru değildir. Yürürlükteki yasa denetleme zorunluluğunu açıkça düzenler diye bir de detay vermiş Avrupa Gazetesi. Hemen buraya ekleyelim. Ee, bir yaşlıya baktığınız zaman, yani bir yaşlı gördüğünüz zaman veya yaşlı bakım evlerine baktığınız zaman şunu unutmayın. Bir yaşlıya, e, bakıma muhtaç bir insana, e, işte atıyorum e, bizim daha akıllı olduğumuzu veya daha zeki olduğumuzu, daha enerjik olduğumuzu düşünerek bakmayın. Yani bir yaşlıyı gördüğünüzde yaşlı, tırnak içinde ve özür dileyerek söylüyorum, bir ayağı çukurda veya e, bakıma muhtaç veya sırtımızda yük, bazıları öyle bakıyor. Bu şekilde bakmayın. Bir yaşlı gördüğünüzde baktığınız ve gördüğünüz şey aslında geleceğinizdir. Evet. Yani öyle yaşlı insanlara bakarlar işte aman bakıma muhtaçtı, şuydu buydu, işte bir ayağı aksaktı, işte ne bileyim şöyle sorunları vardı bilmem neydi falan, yük gibi görünüyor ya bazen. Belli ki devlet de yük görüyor ve hiç umursamıyor. Geleceğinize bakıyorsunuz yaşlı bir insana baktığınız zaman. Annenize, babanıza, teyzenize veya tanımadığınız herhangi bir yaşlı insana değil, geleceğimize bakıyoruz. Çünkü hepimiz bir gün eğer ömrümüz varsa yaşlanacağız. Ve bugün kaldığımız bu duyarsızlık ve bugün umursamadığımız birçok şeyi o gün hayati önem taşıdığını anlayacağız. Çünkü o koşulların, bu koşulların değişmesi, iyileştirilmesi için hepimiz yediden yetmiş yediye yönetim ve S T K'lar dahil, yani sivil toplum örgütleri dahil ve bizler bireysel olarak yapmadığımız her şeyin Gelecekte yaşam koşulumuz haline geleceğini bilmek zorundayız. Bir yaşlıya bakarken bakıma muhtaç ve öteki gibi bakmamalıyız. Onlar hepimizin geleceği. Bize olmaz demeyin çünkü olur. Onlar da gençken bize olmaz diye düşünmüşlerdi. Ama bugün yaşlı bakım evlerinde çaresiz ve kimsesiz, üstelik devletsiz yaşamak zorunda kalıyorlar. Buna duyarsızlık insanlık dışı bir durumdur ve derhal gerek sivil toplum örgütleri gerekse bireysel olarak herkes gerekli kampanyaları yapıp, madem devlet yapmıyor, öyleyse birilerinin yapması lazım. E, dürüstlüğüne inandığımız bir sivil toplum örgütü buna öncülük yapsın ve hep beraber gerekli desteği yapalım. Telefonlarımıza her gün onlarca mesaj geliyor. Onlarca, binlerce, yüzlerce S M S geliyor. <laughs> Bilmem nereye katkı yapın, falan S M S, falan indirim, falan bilmem ne. Her bir bireyden G S M operatörleri dahil olarak her bir birey bize e, G S M operatörleriyle anlaşıp her bir birey beş Türk lirası bir S M S atsa, tek bir S M S, yaşlı bakım evi yapıyoruz adı altında birer tane S M S atsak, üç yüz bin insan var bu ülkede. üç yüz binin yüz bini atsa bir katkıdır. Madem kimse umursamıyor ve devlet de bakmıyor, öyleyse gelin biz yapalım. Güvenilir bir sivil toplum örgütü buna öncülük etsin. Yapalım çünkü bu ülkede okul yok, hastane yok, yol yok, bakım evi yok, e, çocuk esirgeme kurumu dökülüyor. Her tarafımız dökülüyor. Her yerimiz. Bizim devletimizin harcı değil arkadaşlar demek ki hastane yapmak, yol yapmak, okul yapmak, bakım evi yapmak. Çünkü hep Türkiye'den bekliyoruz. Türkiye gelsin yapsın. Türkiye zaten işte şurayı yaptıydı, burayı da yapsın. İşte Türkiye külliye yapacağına bunları yapsaydı. Öyleyse gelin biz yapalım. Çünkü hepimizin geleceğidir gördüğümüz şey. Bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisi yeşil hattan iki yüz yirmi sekiz milyon T L gelir elde etti. Ön sayfada manşette yer alıyor. Zeytin ve zeytin ürünleri laboratuvarı kuruluyormuş. Yine sür başlıkta yer alan bir başka haber başlığıydı. Bu sabah itibariyle Ekspres'e bakıyorum. Yok oluyoruz demiş Ekspres gazetesi. Bugün Kıbrıs Türk Narenciye İhracatçıları Birliği'nin hükümete çağrısını e, ön sayfasında ve manşet haberinde değerlendirdi bu sabah itibariyle. Hemen sizden gelen mesajlara bakıyorum süratle tekrar.
E, Çetin, pardon Besime Yaz Emre, e, amin anladım hepimize demiş. E, Çetin Karaokçu günaydın, güzel bir gün olsun inşallah öyle olur sevgili Çetin. Nevin Ebru günaydın Çiğdem Hanım, iyi yayınlar demiş. Teşekkürler Nevin, günaydın. Hüseyin Akçatepe bizimle beraber günaydınlar, kolay gelsin demiş. Günaydın. Cengiz Özdemir Ankara'dan güzel yayınlar dilemiş bize. Ankara'ya selamlarımı gönderiyorum ve eklemiş. Yaşlıya hürmet ve saygı her zaman olunması lazım olan bir şeydir diye de e, eklemiş. Halk Cephesi hemen bize göndermiş mesajını, günaydın iyi yayınlar diye. Günaydınlar Halk Cephesi grubuna ve tüm üyelerine. Fatma Gör günaydın Çiğdem Hanım demiş. Günaydın Fatma. Ve Hüseyin Akçatepe'nin mesajıyla devam ediyorum. Nasıl bir küçük çocuğunuza bakarsınız, yaşlı bir e, nesneye de aynen bakmak lazımdır bence. İkisi de aynıdır diyor. Ve Besime insan yaşattığını yaşamadan ölmez. Maalesef insan kadar nankör yoktur. Seni dünyaya getirir, uykusuz büyütür, kıyamaz ama yaşlandığımızda bakmaya muhtaç olunduğunda yük olur aileler. Aslında yaşlılar gençlere örnek olmalı çünkü kimse genç kalmayacak diye de eklemiş az önceki e, isyanıma o da katkı sağladı. Digi Gazete hükümetten narenciyeciye büyük darbe diye bir başlık kullandığı ön sayfada manşette yer alan haberlerden bir tanesiydi. Kıbrıs Sözcü narenciye sektörü büyük zarara uğratıldı dedi. Cumhuriyetçi Türk Partisi Güzelyurt İlçe Başkanı e, Çığlar e, Gülem Kadir yüz otuz bin ton civarı üründen sadece on beş bin tonunun ihracı için Sözcü, Kıbrıs Sözcüğü getirir misin şey Samet? <clears throat> Kıbrıs Sözcüğü'ye geçtim de. Heh, tamam bu. Pardon, özür dilerim. Ben bakmadım oraya da. E, yüz otuz bin ton civarı üründen sadece on beş bin tonunun ihracı için taahhüt anlaşması yapan hükümeti kendi halkına ambargo uygulamakla suçladı. Ön sayfada yer alıyor bu haberde. Ee, hemen bakalım Kıbrıs gazetesine. Kıbrıs gazetesine demiş. Devlet politikası olmalı. Kemal Saraçoğlu Lösemili Çocuklar ve Kanserle Savaş Vakfı kapılarını Kıbrıs'a açtı. Koordinatör Servet Özer Alp, ilik bağışı yapılması konusunda farkındalığın artırılması gerektiğine dikkat çekiyor ön sayfada. Metrelerce yükseklikte ekmek mücadelesini de bugün Kıbrıs gazetesi fotoğraf konusuyla inşaat işçilerinin yaşadığı zorlukları dile getirdi. Ee, yine ön sayfada yer alıyor. Kıbrıs Gerçek profesörle müsteşarın eşit maaş aldığını söyledi. Yine Eğitim Bakanı Çavuşoğlu'na göre bir profesörle bir müsteşar ee, eşit maaş alıyormuş. Şunu unutmayalım, müsteşarları siz atıyorsunuz, profesörlerse atama değildir.
Ne demek istedi Sayın Çavuşoğlu? Hangisi aldığı maaşı hak etmiyor? Bence soru bu. Yani profesörle müsteşar eşit maaş alıyor. Peki, sanki bunu biz yaşatmışız, biz e, yapmışız gibi. Tamam. Diyelim ki ortada bir hasta var. Tanıyı koyduk. Peki çözüm nedir? Çözüm nedir? Bir müsteşar atanır. Atamadır. Ama bir profesör atama değildir. Bir profesör ders verecekse, bir profesör hasta bakacaksa, bir profesör bilirkişi raporu hazırlayacaksa, o profesörlük ünvanını yıllarca alabilmek için çaba harcamışsa, gayret harcamışsa ve bunun karşılığında emeği eğer profesörün üç yüz binse üç yüz bindir. Müsteşarı siz belirliyorsunuz. Eğer bu size dokunduysa, dokunuyorsa hangisi hak etmiyor o parayı onu söyleyin. Müsteşar mı hak etmiyor Sayın Bakan, yoksa profesör mü hak etmiyor? Ne demek istediniz bunu söylerken? Hangisi hak etmiyorsa, eğer müsteşarın hak etmediğini düşünüyorsanız, öyleyse e, buyurun çözün. Ha profesör hak etmiyor diyorsanız bunu da açık bir dille söyleyin. Profesörün maaşını da siz vermiyorsunuz zaten. Size kalmamış. Teşekkürler, kaldıralım. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Halkın sesi kira, e, kira fiyatları patladı dedi. Geçtiğimiz günde zaten bunu Gündem Kıbrıs'ın ön sayfası ve manşet haberinden size duyurmuştuk. E, bu konuda da yapılabilecek bir şey var mı bilmiyorum. Ama bununla ilgili de söylenen şudur ki serbest piyasa, herkes evini istediği paraya kiralar. beş yüz sterlin, dört yüz sterlin, bilmem kaç yüz sterlin, bir artı birler üç yüz pound diye aldı başını gidiyor ortalık. Çünkü o ülkede aktarma bir nüfus var. Aktarma nüfus yerel halkın neredeyse ekmeğini çalmak üzere. Yani iki tane Nijeryalı koyuyor adam evine. iki yüz elli pound, iki yüz elli pound onlara pek dokunmuyor. E benim yeni evlenen çift, benim yurttaşım, e beş yüz pound'u nereden bulup verecek? Kimin umurunda? Kimsenin. Kimsenin. Neden? E serbest piyasa var. E biz her şeyi maşallah bayağı bir serbestleştirdik. Yeni düzen. on dört aydır ses yok ön sayfada yer alıyor. Sayıştay raporuna yansıyan Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'ndaki altı nokta yedi milyon dolarlık yolsuzlukla ilgili başlatılan polis soruşturmasında on dört aydır herhangi bir tutuklama yaşanmadı. Dönemin kurumdan sorumlu bakanı ve mevcut yönetim kurulu kendilerine soruşturma amacıyla kimsenin ulaşmadığını da söyledi. Yani yapan eğer doğruysa yapmıştır, yanına kalmıştır. Eğer doğruysa, Veya insanları rezil ettiniz, çıkardınız ortaya, onu yaptınız, bunu yaptınız, isimleri gösterdiniz, şöyle dediniz, böyle dediniz. Üstlerine bir çamur attınız, o da öyle kaldı. Aklanma şansı da yok bu durumda eğer böyleyse. O zaman bitti gitti, herkes unuttu. Olan ne oldu söyleyelim. Bizim ödediğimiz elektrik faturalarına ya da bizim ödediğimiz altı nokta yedi milyon dolar. Biz yurttaş olarak asgari ücretli altı nokta yedi milyon dolar ödedi. Ödedik hem de çatır çatır. Birilerinin cebine. Evet. Ee, bakıyorum hemen mesajlarınıza ve sonrasında yavaş yavaş noktalayacağım. Orhan Durgun iyi yayınlar dilemiş bize. Günaydın Orhan, teşekkürler. Ee, Halk Cephesi Çavuşoğlu DAÜ'de hocayken yüksek maaş alırken sesi çıkmazdı ve hocalar topluca e, bir şeye imza attıklarında bu maaşla ilgili bir şeydi. Çavuşoğlu'nun da imzası vardı. Hocayken sesi çıkmazdı, DAÜ batacak diye bakan olunca işler değişti diye eklemiş. E, Besime Emrah Yağız Emre Kınacı, hayır kardeşim asgari ücret kadar kira olmamalı, denetim yok diye eklemiş. Ve yine eklemiş, Çavuşoğlu rahatsız oldu ki manşet oldu, halk perişan kimin umurunda diye de söylemiş. Evet, yazılı basında yer verilen haberler bu sabah itibariyle böyle. Aydınlatan gazetede durum nedir? Oraya bakalım. Ee, paralel evren ne söylüyor arkadaşlar? Tatar'dan yasal düzenleme vurgusu. Tatar'ın verdiği en güzel fotoğraftır bu. Son üç yılda. Öncelikle onu söyleyelim. İnşallah yasal düzenleme vurgusu e, Cumhurbaşkanı olarak yaptınız. E, arkasında kovalarsınız, tamamlarsınız. <laughs> Evet. İlla yasal düzenleme mi olması lazım? Yaşlılarımızın insanca yaşayabilmesi için oluşturulacak koşullar veya denetleme. İlla bu mu lazım? Bazı şeyler yazılı olmaz hayatta. Sadece bunu söylemek istiyorum. E, efendim birlikteliğimizi burada noktalıyorum. Yarın sabah yeniden sizlerle beraber saatleriniz dokuzu gösterdiğinde olmaya ve bu platformda sizinle hayatı paylaşmaya devam ediyor olacağım. Görüşmek temennisiyle, hoşça kalın.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.